Makedonya'dan selamlar. Arkamızda Murat Paşa Camii on beşinci yüzyılda e, Murat Paşa tarafından yaptırılmış olan e, çok güzel bir cami. Şahinoğlu Murat Bey tarafından yaptırılmıştır. Tabii e, Balkanlar e, fethedildikçe e, buraya gelen e, ordu ve e, beyler, komutanlar çok farklı noktalara e, camiler yapmaya başlamışlardır. Ve özellikle Anadolu'dan sürekli göçle beraber buraya Müslüman ahali de, Türkler de akın akın gelmeye başlıyorlar. Ve burada mahalleler kuruyorlar. İşte Osmanlı'nın gittiği bölgeleri nasıl imar ettiği, nasıl yaşanılabilir bir e, memleket haline getirdiğinin çok güzel örneklerinden bir tanesi de arkamdaki o güzelim camimiz Murat Paşa Camii. Gerçekten sokakları şöyle camiyi görmektesiniz. Şöyle de sokaktan devam edeyim. Sokakları gördüğümüzde tipik bir Bursa, e, bir e, İstanbul şehrini e, andırıyor. Hemen gözünüze canlanıyor. İşte Arnavut kaldırımlı sokaklarda tipik Osmanlı evlerini ve hemen yanımızda da Murat Paşa Camii'ni görmektesiniz. Murat Paşa Camii'nin hemen e, önünde çok güzel de su akmakta. O sudan e, doldurduk ve biraz sonra yemekte içeceğiz. E, yol boyunca sudan kullanacağız. Gerçekten çok güzel, sağlı sollu Osmanlı'dan kalan evleri, o Arnavut kaldırımlı sokakları görmekteyiz. Ve ecdadın bu topraklara, Balkanlara geldiğinde ve Balkanlarda e, yaptığı köprüleri, hamamları, kaleyi e, ve etrafta inşa ettiği evleri görmektesiniz. Gerçekten çok güzel, büyüleyici. Evet, yani buraların Rumeli'nin e, nasıl Türk dokusuyla e, her yeri e, yani her yeri sardığını e, ve gidebilecek, gidebileceğin her yerde muhakkak bir e, Türk izinin, bir e, Osmanlı izinin olduğunu görmektesiniz. Daha biraz önce bir bayanla karşılaştık. E, bayanın e, o Türkçe lisanı biraz kırık da olsa o kadar hoşumuza gitti ki, yani böyle bizim bir Türk olduğumuzu görünce konuşmayla hemen e, nereden geldiğimizi sordu. Anadolu'dan geldiğimizi sorunca o kadar sevindi ki e, uçakla e, Üsküp Havalimanı'na inerken yine sağlı sollu küçük köyleri gördük. O küçük köylerdeki camilerin minarelerini gördük. Yani biraz önce bir bayanla yine karşılaştık. Ee, o da ben Yörük Türkmenim diye karşılık verdi. Yani gerçekten her yerde bir Türk kokusu ve Türk o eski Osmanlı ruhunu, Osmanlı izlerini görmektesiniz. Yani Anadolu'dan hiçbir farkı yok. Ee, buraların Müslüman ülkesi olmak için, olması için savaşan ama biliyorsunuz Balkan Savaşları'nda biz burayı kaybettik. Buranın Müslümanlaşması için mücadele eden kahramanları buradan selamlıyoruz. Aziz ruhları şad olsun. Bu güzelim Rumeli kentlerinden herkese kucak dolusu selamlar. Şu an Üsküp'teyiz. Üsküp sokaklarını geziyoruz. Birbirinden güzel caddeleri, evleri, köprüleri ve işte hamamı, arkamda Murat Paşa Camii'ni geride bırakıyoruz. Ve bu Türk kokusu ve Osmanlı kokusu içerisinde yolumuza devam ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.